Seneler sonra karşılaşmış asker arkadaşım muamelesi yaptık. Buyur dayı.
Çok uyutma.
Tamam tamam, ördekler uyusun tamam. Ördek oyunu mu bu? Ördek oyunu. Ördek oyunu tamam.
Çok uyutma diyor.
Tamam uyutma. Abi neyi bekliyoruz ya? He?
Maaşına uyar.
Baş üstüne mi uyanacak?
Olmaz.
Anladım. Nerede Sayın Başkan ya? Başkanım, ördekler uyuyun. Ben bir ördeğim, sunucu değilim ben. Kim demiş program? Uyu ördek dayı. Sen de bıyıklı ördek ya. <laughs> Başkan uyanmıyor ördekler ya. Bana ne, ben de uyanmıyorum ya. Karlarda yatar kalırım böyle. Yok hiç işim olmaz benim. Hiç uyanasım yok benim ya. Oh. Ben ne yapayım ya? Uyanmayan ördek parayla uyanıyor kardeşim. Böyle bir şey var mı ya? Uyanmıyorum ben de.
Bir de şarjından fazla param yok ha. Yeter mi?
Uyanacağız artık yani. Ne yapalım? Uyandık uyandık. Bak yanlış anlama, biri senin biri benim. Bolu Kıbrıscık'tayız. Gerek ısınmak için gerekse de eğer bu bir fırınsa ki öyle görünüyor. Pişen bir şeyler varsa tadına bakmak için şöyle bir çaktırmadan seyirtelim. Kolay gelsin. Hoş bulduk. Nasılsınız? İsim sizin annem?
Ayten.
Ayten Hanım.
Evet.
Şu nedir?
Bu sopa.
Hadi be.
Sopa o.
Hadi ya. Oğlum çamaşır ipi değil mi?
Değil. Bak içeriden ekmek alıyorsun Emine.
Emin misin? Ya yanlış biliyorsun anneciğim. Bunu alırsın çamaşırlarını şıkır şıkır.
Biz bunların hep simit alıyoruz.
Hatta hayır bu sopa da bu ucundaki çivi ne işe yarıyor?
Kuru alıyoruz. Çivi simitler çıkarıyor.
Ne simidi?
Bak bu yaptıklarımız simit.
Simit mi yapıyorsun siz?
Simit yapıyoruz ve kuru.
Kuru mu?
Evet, bu Beypazarı'nınki gibi değil. Bu kendi şeyimiz bizim.
Aha! Bu Ankara'ya bağlı dedim Beypazarı.
Evet.
Beypazarı'nın kurusu meşhur derler.
Bizim Kıbrıs'a özgü, bizim de bu meşhur.
Peki Beypazarı kurusu mu yoksa Kıbrısçık kurusu mu?
Tabi'ini de yapabiliriz. Kıbrısçı yolu.
Neden efendim?
Kıbrısçı hep kendimiz yapıyoruz elimizle. Sütü, yağı, her şeyi, tereyağı.
Niye? Beypazarlılar ne yapıyorlar?
Olsun, bizimki gibi olmaz o.
Öyle mi?
Tabii.
Daha iddialısınız kuru mevzunda yani.
Tabii.
Bu bildiğimiz simit mi?
Bu kuru da simit diyoruz biz, halka diyoruz.
Nasıl yapılıyor bu halka?
Bu sütüyle, yağıyla, öyle şeyle yunuruyoruz.
Nasıl sütle yağı yunurduğunuz zaman olur mu?
Ekşiyor, biz de ondan sonra yazıyoruz, pişiriyoruz. Bak geliyor yapılışı.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim.
Siz de hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Siz de iyisiniz.
İyi çok şükür.
Allah iyilik versin.
Ya bu enteresan.
Bu şövalyelik zamanından. Bunu nasıl yapıyorsunuz?
Bunu ölçülü süt. Ölçüyle sütü ölçüyoruz. Yağını, kaymağını, 2-3 kilo tereyağı, kaymak. İşte daha ısıtıp yumuruyoruz, mayalıyoruz. Ondan sonra mayası gelince yazıyoruz. Bu simit şeklinde yazıyoruz.
Böyle pazılar tutuyoruz.
Önünde fırının önce katmerliği yapıyoruz. Çünkü bunu ayarlamak için bu sütlü, bu sulu oluyor. Ayarlamak için fırını ayarladıktan sonra simitlerimizi pişiriyoruz. Kıbrısça özgü simidimiz, kürülümüz daha doğru.
Vallahi artık nasıl oluyorsa oluyor artık yani. Nasıl oluyorsa oluyor artık. Buyur. Buyur canım benim. Abi dondum ya. Bir yerden başlayacağız, dondum.
Ne biçim partnersin be? Sırt sırta duruyor adamlar. Hiç koreografiden haberin yok. Bak koreografiden haberin yok. Bir oyna bir şey yap. Görmüyor musun abi? Devam oynuyor. Hey. Evet. Allah. Nasıl oynuyor? Ben oynuyorum işte ya.
Kolay hadi güzel oyna.
Evet. Güzel oynuyorum ben ya. Ne yapıyorum ben?
Kıvırıyorum, kıvırıyorum.
Sen ne yapıyorsun? Buna kıvırıyor işte. Siz esas duruşta diyorsun sen. Sen de kıvır. Kıvır kıvır. Kıvır kıvır diyor. Oh be! Oh be! Figürlere uyalım, figürlere. Vay dayım benim be.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.